Selamünaleyküm arkadaşlar. Harika bir ikinci el traktör fiyatlarını incelediğim bir video ile daha karşınızdayım. Bu videomuzda birbirinden güzel, en çok satılan piyasada tutulan traktör fiyatlarını hem inceledim hem de size en doğru, en net kaynağından en doğru bilgileri sizinle paylaşacağım. Videoya başlamadan önce her zamanki gibi kanalımıza abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi sizden rica ediyorum. Çünkü abone sayımız çok az. Bu hatırlatmayı yaptıktan hemen sonra videomuza başlıyorum. Arkadaşlar bu videomuzda Manisa Kırkağaç'ta bulunan Eraydın Gülşen motorlu araçlarda satılan traktörleri inceleyeceğiz. Ve incelemeye başladığım ilk traktör Türk Fiat 54C. Bu traktör ülkemizde çok seviliyor, çok tutuluyor, hayranı, meraklısı çok. Bu traktör 1988 model bahçe ve tarla tipi bir traktör. 8 vites var. Bu traktörde 8 ileri 2 geri vites var. Görmüş olduğunuz bu traktörde 54 beygirlik 3 silindirli bir motor var. Yani dediğimiz gibi klasik traktörlerden bir tanesi, sevilen bir traktör. 1988 model olan bu traktörün ön lastikleri %85 seviyesinde. Arka lastikleri de yine aynı şekilde %85 seviyesinde. Lastik durumları hiç ama hiç fena değil. Gerçekten de iyi durumda. Bu traktörün çalışmayan aksamı yok. Traktörün vizesi satışa hazır durumda. Traktör, bakın buraya dikkat edin arkadaşlar. Traktör 26 senelik sahibinden alınma. Yani bu gerçekten de önemli bu. Yani elden ele dolaşmış bir traktör olmadığını özellikle size belirtmek istiyorum. 26 yıllık sahibinden alınmış bir traktörden bahsediyorum size. Türk Fiat 54C 1988 model. Zaten çoğu traktörle ilgilenen kişiler bu traktörü bilir, tutulur, sevilir. Piyasası olan bir traktörden bahsediyorum. Peki bu traktörün fiyatı ne kadar? Arkadaşlar anlatmış olduğum traktör 350.000 TL. Eğer bir Türk Fiat 54C almayı düşünüyorsanız gözden çıkarmanız gereken bedel 350.000 TL. Gerçek satış rakamıdır. Galeride bu fiyattan satışa sunulmuş durumdadır. Ülkemizde çok tutulan, sevilen traktörleri incelemeye, fiyatını öğrenmeye devam ediyoruz. Satışa sunulan bir diğer traktör Massey Ferguson 240S Uzel üretimi bir traktör. Arkadaşlar Uzel üretimi olduğunu özellikle belirtmek istedim. Çünkü bu traktör yerli üretim bir traktörden bahsediyorum size. 240S traktörler 49 beygirlik bir motor gücüne sahip. Bahsetmiş olduğum bu traktör ise 1993 model 8 ileri 2 geri vites var. Bu traktörde ve 49 beygirlik bir motor gücüne sahip. Bilinenin aksine çoğu kullanıcı bu traktörleri 50 beygir olarak biliyor. Fakat bu traktörler 49 beygirlik bir motor gücüne sahip. 3 silindirli bir motor var bu traktörde. Traktörün lastik durumları hiç fena değil. Ön lastik için %85 seviyelerinde diyebilirim. Arka lastik için de %75, %80 seviyelerinde diyebilirim traktörün. Arka lastiği için de zaten siz de görüyorsunuz ne demek istediğimi. Traktörde hidrolik direksiyon var. Hidrolik direksiyonun konforluğunu zaten eminim ki hepiniz biliyorsunuzdur. Traktörde atma, ötme yok ve görüldüğü gibi temiz bir traktör arkadaşlar. Massey Ferguson 240'ları zaten biliyoruz. Çok sayıda var bu traktörler. Çok sayıda kullanılıyor. Her türlü işi de gerçekten de görüyor bu traktörler. O yüzden bilmiyorum ne kadar daha anlatsam bu traktörü. Dediğim gibi ülkemizde yaygın olan herhalde 3-4 traktörden bir tanesidir zannedersem bu modeli Massey Ferguson 240S'in. Bu da tabii ki özel üretimi, yerli üretim olmasının en büyük sebepleri. Ayrıca yerli üretim demek, bol yedek parça demek ve piyasasının çok hızlı olması demek. Peki bu traktörün fiyatı ne kadar? Hemen paylaşıyorum arkadaşlar sizlerle. Görmüş olduğunuz bu traktör 355.000 TL. 93 model Massey Ferguson 240S traktör. Almayı düşünen kullanıcılar, izleyicilerimiz varsa aranızda traktörün satış bedeli 355.000 TL arkadaşlar. Şimdi de size sıfır ayarında bir traktörden bahsedeceğim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz traktörü gerçekten çok şaşırabilirsiniz. Hemen paylaşıyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz bu traktör New Holland TT Classic 50 beygirlik bir traktörden bahsediyorum size. 50 beygirlik bir traktör, 2021 model TT Classic. Peki neresine şaşıracaksınız bu traktörün? Hemen söylüyorum arkadaşlar, görmüş olduğunuz bu traktör sadece ve sadece 370 çalışma saatinde. Evet, yanlış duymadınız, yanlış düşünmüyorsunuz. Sadece ve sadece 370 çalışma saatinde 3 silindirli bir traktörden bahsediyorum size. 50 beygirlik bir TT Classic New Holland 2021 model. Traktörün lastikleri de haliyle çok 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 iyi durumda. Ön lastik için hadi %95 seviyesinde diyelim. Yine arka lastik için de yine yani %90 denmez yani %95 seviyelerinde arka lastikte. Traktör emsalsiz temizlikte kullanılmış. Zaten görüyorsunuz yani 370 çalışma saati ne kadar yıpratabilir ki bir traktörü. 50 beygirlik bir traktör. Traktörün bütün fabrika etiketleri üzerinde. Bahsetmiş olduğumuz traktörü dediğim gibi yani çok ne kadar anlatılır bilmiyorum bu traktörü. New Holland yerli üretim, Türk traktör üretimi bir traktörden bahsediyorum size. Peki Bu traktörün piyasası, fiyatı ne kadar? Hemen paylaşıyorum arkadaşlar sizlerle. Görmüş olduğunuz bu traktör 655.000 TL'den satışa sunulmuş durumda. Ekranda da görüyorsunuz, çalışma saati sadece 373 çalışma saati olarak da zaten gösteriyor sayacında. Evet, fiyatı hakkında tekrardan söylemek istiyorum. Eğer az kullanılmış 50 beygirlik bir traktör benim her türlü işime yarar diyorsanız ya da böyle düşünen izleyicilerimiz varsa aranızda, traktörün satış fiyatı 655.000 TL arkadaşlar. Fiyatlarını incelediğim bir diğer traktör New Holland TT50 traktör. Arkadaşlar traktör satış fiyatlarını da adetlerini de inceliyorum son zamanlarda ve gerçekten de zirveye uğrayan bir Türk traktörleri, özellikle de New Holland traktörünün gerçekten de satış sirkülasyonu hem sıfır olarak hem ikinci eller gerçekten de çok yüksek olduğunu gözlemledim. Bu traktörlerden bir diğeri de New Holland TT50 ortadan vites iki çekerli bir traktör. Arkadaşlar görmüş olduğunuz bu traktör 2004 model. Zaten görmüş olduğunuz gibi bir önceki kasa bu traktör. 50 beygirlik bir motor gücüne sahip bu traktörde TT50 modeli adından da anlaşılacağı üzere 2004 beygirlik bir traktörden bahsediyorum size. 6 ileri 2 geri vites var. 3 silindirli bir motor var. Bu traktörde. Yani ben bu traktörleri açıkçası Türk fiyatı 480'lerin güncel versiyonu olarak düşünüyorum. Yani 48-50 beygir. Hani zamanında o traktörler neyse bu traktörlerin de aynı olduğunu düşünüyorum en azından kendi açıma. Traktörün lastikleri iyi durumda. Zaten siz de şu anda görüyorsunuz. Ön lastik için %95 seviyelerinde diyebiliriz. Arka lastik için de yine aynı şekilde, hatta daha da net konuşmam gerekirse %90 seviyelerinde diyebilirim bu traktörün arka lastiği için. Traktör gerçekten iyi durumda. Hani anlatılmaz yaşanır derler yani, öyle bir traktörden bahsediyorum. İyi bir traktör. Görmüş olduğunuz gibi. Yani orta segment her türlü iş yapar derler ya, öyle bir traktör. Peki traktörün fiyatı ne kadar? Hemen sizinle paylaşıyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz bu traktör 450.000 TL. 50 beygirlik 2004 model bir traktör bana yeter her türlü diyorsanız gözden çıkarmanız gereken bedel 450.000 TL arkadaşlar. Traktör fiyatlarını incelemeye şimdi de bir üst versiyon diyebilirim az önceki traktörün. Bahsetmiş olduğum traktör New Holland TT60 traktör. Evet, yanlış duymadınız. İncelediğim traktör TT60 2004 modeli arkadaşlar. Görmüş olduğunuz bu traktör satışa çıkartılmış olan modeli. Bu traktörler arkadaşlar 60 beygirlik bir motor gücüne sahip bu traktörlerde. 8+2 yani 8 ileri 2 geri vites var. Bu traktörlerde 60 beygirlik bir motor gücü gerçekten hiç fena durmuyor bir orta segment traktör için.
Tabii ki bu biraz da tarla yapısına vesaire göre değişiyor. Forumlarda incelediğimde gerçekten olumlu dönüşler aldım. Merak ettim bu traktörü açıkçası, özelliklerini. Traktörün lastikleri iyi durumda. Ön lastik için %100 seviyesinde. Traktörün arka lastik ise nasıl desem %80-85 seviyelerinde traktörün arka lastikte. New Holland traktörü zaten biliniyor ülkemizde. Herhalde en çok New Holland traktör vardır herhalde. Yeni segment, yeni seri, özellikle 2000 sonrası traktörler için galiba en çok piyasada olan traktörler olabilir Tümosan'la birlikte. Arkadaşlar peki bu traktör nedir? 60 beygirlik bir motor gücü sunuyor. 2004 beygirlik, 2004 üretimi 60 beygirlik bir traktör. 8 ileri 2 geri vites var bu traktörlerde. Peki traktörün piyasası, fiyatı ne kadar? Çok uzatmak istemedim bu traktörü, zaten bilinen traktörlerden. Traktörün arkadaşlar satış fiyatı 550.000 TL. Eğer traktör almayı düşünen izleyicilerimiz varsa böyle bir seçeneği de, opsiyonu da düşünebilir. Böyle de bir traktör var. Bedeli ise 550.000 TL. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelirken traktörler hakkındaki yorumlarınızı, düşüncelerinizi, traktör fiyatları hakkındaki yorumlarınızı ve düşüncelerinizi mutlaka ama mutlaka yorum kısmına bekliyorum. Bu videoda bahsettiğim fiyatlar tamamen gerçek ve galerist fiyatlarıdır. O yüzden gerçekten en doğru bilgileri paylaşmaya size çalışmaya devam ediyorum arkadaşlar. Yine küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımıza abone olmanızı sizden bir kez daha rica ediyorum. Çünkü izleyicilerimizin çoğu kanalımıza abone değil. Sadece izlemişler. Bir kere abone ol tuşuna basarlarsa böylece yeni videolarımızdan da haberdar olur ve kanalımız da böylece büyür. Bu küçük hatırlatmayı size yaptıktan sonra bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar hoşça kalın.